Merhaba arkadaşlar, ben BelgoTürk. Biliyorsunuz birkaç gündür çok değişik şeyler yaşıyorum bu evde. Kurt adam gördüm. Koskocaman bir örümcek gördüm. Arkadaşlar o kurt adam çatıdaydı, garajdaydı, en son bahçedeydi ve bahçeden kaçtı. Bundan bir önceki videoyu izlediyseniz kapıya birisi çaldı. Tam ben size böyle konuşurken ve kapıda kimi buldum? Chucky'yi buldum arkadaşlar. Yemek istedi, yedi, zar zor yedi çünkü içinden doğru... Oh, arkadaşlar Chucky. Chucky ne geziyor hiç bilmiyorum. Nasıl bu buraya geldi onu da bilmiyorum. Çünkü normalde Chucky benim odamda yani. Evet. Hayır, böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar çok büyük bir hata yaptım ben bence. Ginger var ya, akıllı sanıyordum ama Ginger var ya. Chucky zamanında canlandı, yürüdü. Gözlerinde kamerayla içindeki hafıza kartınla birçok şey çekti ve onları gördük arkadaşlar. Chucky'nin canlı olduğunu biliyoruz. Ama şimdiki sorun bu. Chucky burada ne geziyor arkadaşlar? Chucky'yi kim getirdi, kapının önüne koydu ve zile bastı. Yani ya bunu biri getirdi buraya ya da bir şeyler var öyle arkadaşlar. Çünkü yani bu Chucky zile basamaz zaten. Zil burada, Chucky'nin boyu şu kadar yani nasıl gelip zile basacak? Çok değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Yani Chucky, seni kim getirdi buraya dostum? Hani bana bayağı bir yardım ettin zamanında. Arka... Lan durun. Arkadaşlar yukarıdan ses geliyor. Yukarıdan ses geliyor arkadaşlar. Oğlum Chucky bir dur şurada. Bir dur. Chucky burada dur dur durun durun. Arkadaşlar yukarıdan bebek sesi geliyor. Şimdi bakacağız. Chucky. Chucky sen burada dur. Geliyorum, sen senle sonra konuşacağız. Arkadaşlar bebek sesi geliyor yukarıdan. Bu ne? Bu ne? Oğlum. O bebek ne? Oğlum onu kim koydu oraya? O Pikachu. Oğlum. Oğlum. Bu ne? Or Luba Bella arkadaşlar ne geziyor bu burada? Oh, oğlum. Canlanmış bebek. Arkadaşlar kımıldıyor bebek, canlandı canlandı oğlum. Bu ne böyle? Oğlum bu nasıl oluyor? Ağzı kımıldıyor bebek. Pikachu burada, bu da. Oğlum bunları kim koydu buraya? Arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Çok değişik bir şey oluyor şu an. Şu bebeğin kafasına bakın. Şu bebek.
Pikachu. Oğlum. Luva. Arkadaşlar Luva Bella bu. Benim peşimdeydi. Benim peşimdeydi bu. Oğlum ne geziyor bu burada? Kımıldıyor. Arkadaşlar Chucky'ye bakacağım. Chucky'ye bakacağım. Ha? Aşağıdan ses geliyor şimdi. Oğlum o ne? Arkadaşlar televizyon açılmış. Chucky yok. Chucky. Oğlum Chucky nerede? Chucky neredesin? Arkadaşlar Chucky yerinde yok. Chucky kaybolmuş. Chucky yerinde yok arkadaşlar. Görüyor. Oğlum. Chucky? Ah burada. Chucky sen mi açtın televizyon? Oğlum The Witcher. The Witcher filmini açmışlar. Nerede tele... Kim açtı televizyon? Arkadaşlar bu evde var ya çok değişik şeyler oluyor gerçekten. Chucky, Chucky, Chucky sen mi açtın televizyonu? Ha? Oğlum Chucky açmış olabilir mi televizyonu? Arkadaşlar Chucky buradaydı bakın. Burada oturuyordu. Yukarıdan sesler geldi, aşağı indim ve televizyon açıktı. Televizyon nasıl açıldı? Burada var ya gerçekten değişik şeyler oluyor. Bir şeyler var arkadaşlar. Arkadaşlar bu evde gerçekten değişik şeyler oluyor. Sesler geliyor, oyuncaklar kendi kendine kımıldıyor. Chucky yerinden kayboldu arkadaşlar. Yani bilmiyorum nasıl böyle bir şey oluyor, inanamıyorum. Oğlum çok değişik sesler geliyor. Neyse. Arkamdan bir şey yok değil mi? Bir televizyon açıktı. Arkadaşlar. Durun, Chucky'yi yanıma alacağım bu kez. Chucky benle gelecek. Arkadaş. Oğlum tuvaletten ses geliyor. Chucky sen beni burada bekle. Chucky'yi buraya koydum arkadaşlar. Yukarıda kimse yok değil mi? Tamam. Chucky bak. Bekle beni burada. Buraya kapı. Oğlum su suyu kim açtı? Arkadaşlar tuvaletin suyu çekilmiş ve su aç. Oğlum bu evde değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu evde değişik şeyler oluyor lan, suyu açmışlar. Suyu açmışlar var. Oğlum. Oğlum neler oluyor ya? Garajın kapısı da açıktı. Durun durun durun, bir şeyler var burada. Oğlum garajda biri var mı? Biri var mı?
Bu niye yanıyor lan? Arkadaşlar şu an var ya çok değişik bir şeyler oluyor ya. Terlikleri giyeceğim, garaja bakacağım. Oğlum kurt adam gitti derken şimdi var ya Chucky'yi getiriyorum. Evde değişik değişik şeyler oluyor. Tamam. Kimse yok. Arkadaşlar. Yukarıdan sesler geldi. Oh. Biri var. Arkadaşlar yukarıda bir... Chucky yok. Chucky yok. Chucky, Chucky yok. Chucky kaybolmuş. Arkadaşlar Chucky yerinde yok. Yok yukarı. Chucky! Chucky bana yardıma mı geldin yeniden? Bak bir senedir canlanmıyor. Yeniden canlandın, kapıya geldin. Tamam ama Chucky. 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 Oh, orada. Arkadaşlar Chucky orada. Oğlum. Arkadaşlar. Chucky orada. Oğlum nasıl oraya geldi bu? Bu top ne geziyor? Burada mıydı lan bu? Arkadaşlar Chucky, Chucky topa bakıyor ama neden neden o topa bakıyor? Chucky. Oğlum bu bebek burada mıydı lan? Uyumuş bu. Arkadaşlar bu ışık gitti. Arkadaşlar ışık gitti. Oğlum bu evde aşağıda. Oğlum kimse yok mu lan? Durun durun. Aşağıdan ses geliyor arkadaşlar. Aşağıdan. Oğlum. <laughs> Ya oğlum. Ya biri benimle oynuyorsa çıksın şu an. Biri benimle oynuyorsa şu an çıksın. Şu an hemen çıksın biri benimle oynuyorsa. Arkadaşlar. Bu suyu kim açtı oğlum? Bu ev var ya. Bu ev bence cinli bir şey. Normal değil oğlum. Normal değil.
Arkadaşlar, garaja girdim. Ses etmeyeceğim. Bakacağım belki. Buralarda olabilir. Durun. Şimdi ses etmeden gizlice. Sakin durun. Benle beraber sakin durun. Çünkü çok bağırıyor. Bakalım. Kapı sesi geldi. Arkadaşlar kapı sesi geldi. Arkadaşlar kapı açılmış. Kapı açılmış. Oğlum. Kapı açılmış. Bu kapıyı kim açtı? Biri var orada. Biri var orada. Arkadaşlar biri yürüdü orada, gördüm. O ne? Arkadaşlar o ne? Oğlum. Oğlum kedi var orada. Arkadaşlar kedi var. Kedi var lan. O ne? O kedi ne geziyor orada? Oğlum bunu kim koydu buraya? Bunu kim koydu? Arkadaşlar bu kediyi kim koydu buraya ya? Oğlum bu kedi ne geziyor burada? Bu kedi. Bir kere daha bakacağım buraya. Şu kediyi. Biliyor musunuz? Burada bekleyeceğim. Bakacağım birinin gölgesi geçiyor mu buradan? Çünkü bakın biri geçerse görünüyor. Bu yüzden bakacağım. Kimse yok.
Yukarıdan sesler geliyor. Oğlum ışık gitti. Işık gitti. Işık gitti lan. Ah görmüyorum. Oh. Önümü görmüyorum ya. Tamam. O ne? Oğlum! Arkadaşlar! Şunlara bakın! Oğlum! Chucky! Chucky ve Luvabella bir arada! Chucky ve Luvabella... Oğlum! Oğlum böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Oğlum. Chucky! Chucky! Ne geziyorsun Luvabella? Oğlum Chucky ve Luvabella var ya. Oğlum ne yapıyorsunuz siz yatakta oğlum? Arkadaşlar gerçekten bu normal bir şey değil. Şu an var ya bu yaşadığım normal bir şey değil. Bakın Luvabella benim başıma çok büyük dertler açtı. Bunu biliyorsunuz çok eski videolardan. Bu Luvabella kendi kendine konuşuyor. Kendi kendine şeyler ediyor. Chucky benim evimde bana yardımcı oluyordu. Ama Luvabella beni korkutuyordu arkadaşlar. Ve şu an ikisi bu yatakta burada bulunuyor el eleler. Oğlum. Oğlum ne yapıyorsunuz Chucky? Chucky gel seni eve götürüyorum. Arkadaşlar Chucky eve götürüyorum. Chucky. Chucky sus Chucky. Chucky sus. Arkadaşlar Chucky senin yanın Luvabella'nın yanı değil. Bunu öğren artık. Öğren. Arkadaşlar Chucky'yi götürüyorum. Oğlum bunu kim koydu ya şimdi? Ha, bunu kim? Lin. Lini. Lin. Lini. Lini da. Oğlum bu ne? Arkadaşlar bu evde değişik şeyler oluyor. Bu evde değişik şeyler oluyor oğlum. Arkadaşlar bakın deminden beri dönüp dolaşıyorum evde. Ya su açılıyor. Ya eşyalar yer değiştiriyor. Ya bir şeyler oluyor. Bu ev var ya bu ev cinler basmış. Ben Chucky'yi alıp gidiyorum. Bu evde var ya bir şeyler var. Oğlum ben gelmiyorum. Kimseyi de kurtarmaya çalışmıyorum. Ayhan yemeseydin oğlum. Homunkülüsü yemeseydin. Ben sana yeme dedim. Oh, durun karanlığa geldim. Oh, arkadaşlar iki saniye ışığı açayım. Oğlum.
Oğlum. Nerede lan bu ışık? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben şu an alıp gocuğumu gideceğim bu evden. Arkadaşlar ben eşyalarımı alıp bu evden gidiyorum. Çünkü bu evde var ya hiç normal bir şey yok. Her şey kendi kendine kımıldıyor. Değişik değişik şeyler oluyor. Görüşürüz artık. Bilmiyorum ne zaman görüşürsek. Bay bay.